Herkese şeyi çok şükür bir kadar gösterdi dostum. Bugün Mega Zeka'nın hapishanesinden kaçacağım dostlarım, işte bu. Arkadaşlar nereden Mega Zeka? Mega Zeka. Dostum Zeka neredesin? Dostum bu Mega ama o kadar zeki değil. Gel lan buraya izleyiciye göstereyim dostum. Gel buraya, yaklaş biraz, yaklaş. Haydi dostum Mega Zeka yaklaş biraz. Hayır lan o, ama burada fotoğraf var, evet burada fotoğraf. Arka bak, bu Mega Zeka arka kafa yoksun devasa ya. Gel buraya göstereyim seni bir de. Oha oğlum kafa harbiden masmavi ve koskoca bak. Arkadaşlar bugün Mega Hapishane, Mega Hapishane nereden çıkıyor? Mega Zeka'nın hapishanesinden kaçacak arkadaşlar. Video like alın, kanala biraz daha fazla da gelsin dostlarım. Hızlıca buradan kaçmaya başlayalım dostum, hadi zıpla. Haydi dostum hadi hızlıca gidelim dostum. Arkadaşlar bugün bu hapishaneden kaçacak size bir şeyler söylemem gerekiyor. Öncelikle arkadaşlar okul açıldı arkadaşlarımız arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun dostum. Okullar açıldı artık biliyorsunuz zaten. Oo ışıldıyorum, ne oluyor lan buna? Lan parlıyorum. Arkadaşlar artık okullar açıldı ya, herkes okul yılı artık hayırlı uğurlu olsun diyorum dostlarım. Bu arada arkadaşlar ilk önce e, videoları izleyebilen dostlarım e, şey yapıyoruz. Neydi lan? İsmi unuttum lan, kamu konuşması yapacaktım. Dostlar videoyu izlemeden önce arkadaşlar ilk önce derslerimizi yapıyoruz. Dersleri yaptıktan sonra arkadaşlar videolar zaten burada kanalda. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz. O yüzden ben ilk önce derslerinizi yapın ki bu tarzda bu sayede anneniz babanız size kızmasın dostlarım. Hadi oba. Geldik buraya. Neredeyim lan ben? Dostum gel buraya. Mega zeka sana sesleniyorum. Gel buraya dostum. Lan zeki misin o kadar? Zeki sen bak tuşa bastın adam o kadar zeki değilsin. Git buradan dostum mega zeka git. Hayır git. La. Dostum bu zeka farklı bir şey. Gel bırakayım buraya mega zeka. Şimdi seni yeneceğim. Haydi dostum hadi koş. Oğlum buraya. Hangisi çalışıyor? Burası mı? Yok burası geri geri. Ha burası ileri. Ha tamam burası ileri bekle. Karıştırdım lan. İkisinin yerini karıştırdım dostum koş. Koş dostum koş geliyor. Git buradan mega zeka git. Git dostum git. Oğlum buraya lan. Burası oğlum. Lan git ha aşağı düştü ha. Artık aşağı düştük sağ işte bu. Aşağı düştü dostum. Kardeşim burası bu hapishane kaçayım. Oğlum bu hapishane çok güzel. Bak bunu söylemeyi unuttum bak. Hapishane gerçekten çok güzel. Oha. Oğlum çok güzel ya. Vallahi çok sevdim ben bu hapishaneyi. Lan mega zeka çok zekisin ha. O bak kapısı gibi atmışlar. Oha şapkalı ve adamlara hapse atmışlar. Hadi dostum hadi. Kaçacağız dostum buradan zıpla hoppa. Burası ses dostum ya. Burası neresi arkadaşlar hiçbir şey anlayamadım. Hadi aç şurayı aç şurayı. Aç kas hızlıca aşağı doğru kaz dostum. Kas mega zekadan kaçmak gerekiyor dostum. Bu hapishane mega zekadan hapishanesi dostum. Buradan kaçmam gerekiyor. O yüzden ondan daha zeki olmalıyım. Bu ne lan? Oğlum eğer mega zeka eğer bu yer altına inemez dostum. O yüzden buradan kaçmak çok mantıklı geldi bana. Haydi dostum hadi. Arkadaşlar bu arada size bir şey soracağım. E, okul yılınız nasıl geçiyor onu da bu arada söylerseniz. Okul ilk günleri tabii ki nasıl geçiyor onu söyleyin arkadaşlar. Okulunuzdan memnun musunuz? Rahat mısınız? İyi misiniz arkadaşlar? Onları bahsedin. Yorumlara yazın dostlarım. Haydi dostum hadi. Zıpla. Ve karşı bir yere doğru gideceğiz. Burası nereye gideceğim oğlum? Oğlum ben şu an nereye gideceğimi anlayamadım. Haydi dostum hadi şimdi. Şöyle zıplarsak süper. Bir kez daha zıpla süper. Bir kez daha zıpla harikasın. Hakikaten şu olsun zıpla işte bu. Hadi be kardeşim şimdi burası ne yapacağım? Kaya geliyor en son. Haydi dostum hadi. Şimdi buraya kaçarsam saklan. Tam buraya saklan. Oh kaya gelmiyor. Hadi dostum hadi koş. Koş dostum koş. Gelme dostum kaya gelme. Dostum kaya buraya gelemeyecek dostum. Koş dostum koş. Hadi koş. Oba tam saklan. Oh be. Dostum şu an buraya saklan. Lan git.
Kanka kayas kadar edecek beni ya. Vallahi bu ne böyle? Haydi dostum hadi. Hobidik hobidik zıplayarak. Hobidik hobidik. Oh şu an tırman dostum tırman. Mega zeka neredesin dostum? Burada bir yerde arkadaşlar. Ha gördüm. Mega zeka git buradan dostum. Dostum git buradan çabuk. Arkadaşlar Bursa. Oh Bursa lan böyle. Bas çabuk şu tuşa. Bastık. Koş dostum koş, geliyor arkamıza. Hayır hayır. Hayır bizi yakalayamıyoruz. Bizi yakalayamaz. İzin vermem buna. Koş dostum koş. Geliyor şu kafaya bak ya, devasa ya. Haydi dostum çabuk. Zıpla. Oh be tamam. Haydi tekrar zıpla. Süper dostum böyle devam. Arkaya Mega zekadan kaçacağım. Hadi dostum hadi koş. Tekrar bir kez daha. Süper tekrar zıpla. Süper tekrar zıpla arkadaşlar. Süperiz arkadaşlar. Hakikaten. İki elmede on tane süper kullandım. Haydi dostum hadi tekrar süper zıpla. Yukarı çıkacağız. Basalım tuşa. Bas tuşa. Oba yukarı doğru çıkıyoruz dostum harika. Haydi dostum yukarı çıkar beni, yukarı çıkar. Arkadaşlar ya vallahi arkadaşlar ben eski ok okula giderdim dostum. Eski çok çok eskiden okula giderdim. Vallahi artık okul olmadığı için arkadaşlar mutluyum. Size artık okul yıllar daha güzel geçecek eminim. Merak etmeyin arkadaşlar. Eğer derslerinize, değer ödevlerinize ve derslerinize iyi çalışırsanız arkadaşlar merak etmeyin. Aileniz bana size kızmaz, bu sayede daha rahat bir şekilde video izleyebiliriz dostlarım. Hadi hop. Hadi dostum tekrar zıpla. Hadi dostum bir kez daha zıpla, süper dostum devam et. Tekrar zıpla dostum süper arkadaşlar. Hadi tekrar zıpla. Bir kez daha zıpla. Tekrar zıpla arka sus böyle. Oo bak o çok güzel bir rampa var. Hadi dostum bu rampa şimdi uçuyorum. Haydi uçmaya hazır mısın dostum, devam et. Koş zıpla işte bu. Oh be tamam. Dostlarım bu arada size bir şey, önemli bir şey söylemek arkadaşlar. Daha önce size söylemişim. E, kanalda şu açıklamalar kısmında yazıyor zaten. E, saat on birde shorts, on ikide de e, video atıyorum dostlarım. Bunu artık hafta sonu o on birde shorts ve on ikide video arkadaşlar hafta sonu yapacağım. Hafta içi arkadaşlar okulunuz olduğu için saatleri ufak bir değişiklik yaptım. üç buçukta shorts videosu geliyor arkadaşlar. Saat dörtte de videomuz gelecek arkadaşlar. O yüzden hazırlıkta bekleyin. Haydi dostum aç. Zıpla. Aa zıplayamadım, bekle. Tekrar gel, tekrar gel. Hadi dostum. Şöyle bir kez daha tam oldu be, oh be şükür. Arkadaşlar çünkü siz okulunuza düşünün dostum. Yani okulunuza geç kalmak için o videoları sevdiğinizi biliyorum dostum. O yüzden okulu, okulu aksatmamanız için arkadaşlar saat üç buçukta dört yaptım arkadaşlar. Umarım iyi saatlerdir arkadaşlar. Bu sayede sizler rahat edeceksiniz. Biz de rahat edeceğiz dostlarım. Sizler için biliyorsunuz. Her şey yaptığımız her şey sizler için dostlarım. Hep sizler için, sizleri seviyorum dostlarım. Hadi. Pekala şimdi dostlarım. Zıpla. Harika. Bir kez daha tekrar zıpla. Bir kez daha zıpla. Şu an süper gidiyorum arkadaşlar. Bayağı iyiyim ha. Valla şöyle çaktırmam bayağı gittim ha. Vallahi güzel. Tekrar zıpla. Bir kez daha. Bir kez daha tekrar. Oh be. Tam şu an buraya kadar verdim bak. Şu oyun yüzde ellisini tamamladık. Şimdi ise arkadaşlar ne hangi kısımdayız? Aç şu vanaları aç. Açtım birine. Hop ikinciyi aç. Açtım dostum ikinciyi. Üçe doğru gidelim dostum. Zıpla zıpla. Üçe doğru hobidik hobidik zıpla zıpla gidelim. Koş dostum koş koş. Üçe doğru gidiyoruz. Şöyle zıpla tamam. Aç şu üçü de. Oh tam üçünü açtım. Hepsini açtım dostum. Şu hepsi açık. Haydi dostum hadi. Şimdi zıpla. Arkadaşlar hızlıca tırman dostum. Tırman bu hapishanede kaçacağım dostum. Mega zeka beni yenemeyecek dostum, tamam mı? Mega zeka yenemezsin beni. Zıpla. Tekrar zıpla. Arkayız dostum devam et. Dostum mega zeka yeneceğim. Haydi dostum hadi. Şimdi şöyle yaparsak eğer. Bir kez daha şöyle hadi. Bir kez daha. Son bir kez daha işte bu dostum. Şu an süperiz arkadaşlar. Şöyle bir tekrar zıpla. Haydi dostum tekrar. Hayır yapamadım. Bekle tekrar yapacağım. Bekle yapacağım. Haydi dostum eğer şöyle yaparsak. Zıpla tam oldu be. Oh be. Tamam şu an süper geldim. Hadi dostum devam et.
Koş dostum koş. Hadi dostum böyle koşmaya devam şimdi. Hoppa. Pekala dostum şimdi. Zıpla. Tekrar zıpla. Bir kez daha dostum süper zıplıyor arkadaşlar. Şu an süper geçiyor dostum. Böyle devam et. Zıpla dostum. Bir kez daha zıpla. Hayır. Hatta zıpla oh be. Haydi dostum az kaldı. Zıpla. Tekrar zıpla. Harikası bir kez daha. Son bir kez daha. Vardık işte bu. İşte bak süper geçti dostum. Şu an süper zaten dostum böyle devam et. Pekala şimdi ne yapacağız? Karşımıza zıpla. Oh. Kafam çarptı lan yine. Hadi oh tam başar. Haydi dostum hadi koş dostum koş. Şimdi buradan aşağı. Hop. Oh bu ne lan böyle? Oh, oh kamerada lazer var dostum, bunlar bir görünüyor. Haydi dostum çabuk. Koş dostum. Lan şef mega zeka git buradan dostum çabuk koş. Arkamda geliyor mu? Oğlum sen nerede şef oldun lan? Kafa, kafasına şey takmış. O koca kafaya çok kapatır. Haza. Haydi dostum hadi. Ha ha ha. Hadi o koca kafaya böyle kaparsın dostum. Vur şuna şimdi. Ha ha işte vur dostum devam et. Süper dostum hadi. Hadi süper vururum. Acayip vuruyorum aşağı bayağı iyi dostum hadi. Vur şuna. Vur. Ha vur hadi bekle. Oh be tamam git dostum mega zeka. Boom. Oha patladı lan mega zeka. Arkadaşlar şimdi en eğlenceli yerde uçma vakti geliyor dostum. Allah Allah gidiyorum dostum. Ay dostum biraz daha hızlı git. Daha daha biraz yavaş. Allah oh Allah. Aa finişe uçacaktım az kaldıydı ya. Arkadaşlar az kala finişe uçacaktım ya. Keşke olaydı. Biraz daha sağa gitseydi arkadaşlar finishteydim. Of ya. Tamam dostum ben çıkıştan çıkalım biz hadi artık. Hadi artık dostum çıkar bizi buradan ya. Çıkar. Nereye gidiyorum lan ben? Burası o. Aa lazer bekle. Bekle lazer. Mega zeka her yere lazer koymuşsun dostum. Bekle dostum. Mega zeka sana bunu öğreteceğim dostum. Hı, Allah bir geçtim hadi dostum. Haydi dostum hadi. Şimdi o yüzden şöyle Allah tam bunu geçtim. Koca dostum hadi yapacağım. Mega zeka seni yeneceğim dostum. Huhu. Haydi dostum. Arkadaşlar şu an süper gidiyorum dostum. Böyle devam edersin ben. Ah köprü kurmam gerekiyor. Benim çubuğa ihtiyacım var. Çubuksuz köprü kuramam arkadaşlar. Dostum sen buradan bana bir tane şöyle çubuk versene. Teşekkür ederim dostum. E, hesabı şey yaz. Rüstem abiye. Rüstem abi sonra öder benim için. Hadi dostum. Şöyle koyarsak eğer tam süper. Al şunu. Koydum dostum süper dostum. Şu an süperiz arkadaşlar. Böyle devam et. Haydi dostum hadi şimdi zıpla. Nereye geldik? Oha. Oha Mega Zeka arkadaş ben size zeki demiştim dostum. Devasa kendi robot yapmış manyak. Dostum o robot değil. Oha kafaya baksana. Oha. O ne oğlum? Oğlum dev Mega Zeka git buradan dostum. Çabuk sık şuna. Hayır hayır sakın vurma. Vur o tabi kolu patlattım o. Mega Zeka seni zekalı yenerim dostum hadi. Vur dostum arkadaşlar şu an Mega Zeka yeneceğim. Vur şuna vur. Aha ölüyorum ölüyorum. Sakın sakın vur şuna dostum vur. Ne demek hayır şimdi seni yeneceğim dostum. Sık şuna. Uhu Mega Zeka gitti dostum. Vur şuna kaf oh, keltoş kafasına birkaç tane sık oh be. Haydi dostum hadi. Gidelim artık buradan. Gidelim dostum buradan hadi gidelim artık özgürlüğe. Lan uçuyor ben hala. Bu ne lan böyle? Oğlum ben hala niye uçuyorum? Haydi dostum kır şu kapıyı oh be tamam kırdık. Oh. Oha baksana Mega Zeka neler neler yapmış vay. Zekiymiş demek ya Mega Zeka. Gel bakayım buraya. Lay lay. Gidelim dostum biraz daha gidelim. Devam et dostum. Lan benzin bitiyor, benzin bitti. Hayır benzin bitti. Neyse dostum zaten buraya kadar vardık. Peki şimdi buradan sonrası da olacak. Arka bakın sol tarafta merdiven var. İstersen merdiven çıkabilirsen burada tatlış güzel bir parkur var arkadaşlar. Ben bu sefer her zaman zaman hep merdivenden çıktım. Şimdi bu sefer arkadaşlar parkur yapacağım. Hadi bakın bu sefer parkurda nasıl yapacağız. Şimdi şöyle zıplaya zıplaya küçük bir parkur, ufak bir parkur. Biz zaten arkadaşlar parkurlarda artık proyuz. Proyuz ya en iyiyiz dostum pekala.
Şimdi bak hemen şimdi yukarı çıkıyorum. Oğlum çıkma bitmedi bu hala. Vardım. Tamam başa ah helikopter. Bakın buradan gelebiliyorum arkadaşlar. Ben buradan tersten geldim. Dostum bu taraftan geriliyor bakayım. Hop. Evet buradan geliyor. Ben bu sefer buradan gel. Hadi dostum helikoptere binelim. Bin dostum helikoptere. Helikopterci abi gidelim artık. Bak ben Mega Zeka'yı yendim. Gidelim artık lütfen. Gitmek istiyorum dostum buradan. Dostum Mega Zeka'yı yendim. Hadi gidelim. Haydi dostum. Uzaya doğru çıkar beni Mega Zeka. Hop arkadaşlar kaçmayı başar dostum. Mega Zeka'nın hapishanesinden kaçtım dostlarım işte bu. Uhu baksana bir sürü haritalar daha varmış ya, bunları da oynarız. Dostum Mega Zeka seni yendim, artık özgür biriyim. Yuh. Evet arkadaşlar başladığımız yere geri döndük. Maalesef arkadaşlar yanlış, yanlış tuşa bastım. Bir tek başlangıç noktası geri attı. Her neyse arkadaşlar ben zaten Mega Zeka'da kaçtığım için hiçbir sorun yok. Evet arkadaşlar video sonuna geliyoruz. İzlediğiniz için çok çok da çok teşekkür ederim dostlarım. Bu tarz daha fazla harita istiyorsanız like atıp abone olmayı arkadaşlar. Hoşçakalın ve sen bir şey söyleyecek misin Mega Zeka? Bye bye.